Muhammed Tayyar Türkeş, Enerjideki Haramiler. Enerji sektöründeki haramilerin düzeni yıllardır devam ediyor. 2011 yılındaki Beyaz Enerji Operasyonunda yakalananlar, şimdi hem yakalanmanın intikamını siyasetten almak, hem de 85 milyona pahalı elektrik tükettirerek zenginleştikçe zenginleşiyorlar. Doğalgazda kontrat devirlerini harami arkadaşlarına devretmeye çalışmalarına Allah da müsaade etmedi ama kontratlar yenilenmediğinden 85 milyon olarak pahalı doğalgaz kullanımına devam ediyoruz. Bu harami düzeninin içinde bürokrat da var, siyasetçi de var, iş adamı da var. Bunların tek hedefi Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizin önüne koyduğu yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari açığı kapatma hedeflerinin yakalanmaması için her türlü şeyi yapıyorlar. Mesela sanayiciye gaz vermiyorlar ve sanayicinin gaz sözleşmesindeki değeri %60 aştığında %50 cezalı gaz satıyorlar. Aynısını elektrikte de yapıyorlar. Sayın Enerji Bakanı, bizim her hafta enerji konusunda yaptığımız programların hemen arkasından televizyon televizyon gezerek kendisini affettirmeye çalışıyor. Sayın Bakan çıktığı televizyon programlarında üretim şirketleriyle dağıtım şirketlerinin hakkını korumaya gayret ederken, pahalı elektrik ve doğalgazı kullanan 85 milyonun hakkını korumuyor. Acaba kendisi de mi harami düzeninin içinde diye sormadan edemiyoruz. Ticaretin en önemli kurallarından biri de bir malı ucuza mal etmeden ucuza satmazsınız. Elektrikte de ucuza mal etmek için öncelikle ülkemizde var olan 8500 adet lisanssız güneş santrallerinden bugün 1.95 liraya almış oldukları elektrik enerjisi fiyatını 40 kuruşa düşürmeleri gerekmektedir. 50 wattlık bir ampule 1 milyon watt lisanssız güneş santrali kurma hakkı verip ve aradaki elektrik fiyatına 1.95 liradan alım garantisi vermek bu devlete, millete ve gariban gurebanın babası olan Sayın Cumhurbaşkanımıza ihanettir. Ve hala lisanssız üretimde, lisanssız elektrik üretim kanun ve yönetmeliklerine tamamen aykırı olan öz tüketimden kalan elektriği 1.57 lirayla 1.81 liradan alım garantisi vererek bu gariban milleti soyarken ve soydururlarken sesleri çıkmıyor bu haramilerin. Serbest elektrik piyasasında elektrik fiyatı 1.68 lira olmuş durumda.
Lisanslı elektrik üretim santrallerine verilen döviz garantili elektrik alım fiyatları minimum 1 liraya gelmiştir. Yukarıda saydığım bu fiyatlardan elektrik alıp sonra bu fakir kureba millete nasıl ucuz elektrik vereceksiniz? Bugünlerde güya Bağımsız Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektriği ucuzlatmak için bazı sistemler geliştirmeye çalışıyor gibi görünmekte. Ama güya bağımsız olan bu kurumda elektrik üreticilerinin ve dağıtım şirketlerinin hakkını korumakta ısrarlı. Önerdikleri sistem bunu göstermekte. Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizin tam ekonomik bağımsızlığına kavuşması için gecesini gündüzüne katarak ekonomik bağımsızlık savaşı başlatmıştır. Savaş demek kazanmak uğruna canınla malınla fedakarlık yapmak demektir. Bu ülke için son 40 yılda 50 bin vatan evladı can verirken bu haramiler arkadan servetlerine servet katmaya devam etmektedirler. Ve halen de devam ediyorlar. Amaçları belli. Sayın Cumhurbaşkanı'nı ilk seçimlerde kaybettirmek istiyorlar. Böylece kendi harami düzenlerini yeniden geleceklerle devam ettirecekler. Hep söylüyoruz ya, enerjide yapılanların hepsi 15 Temmuz hain darbe kalkışmasından sonra bu devlete ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan en ağır darbedir. Muhammed Tayyar Türkeş, Bursa TV.com.tr. Ali Saydam, bu bir köprü değildir. Belçikalı ressam René Magritte, 1920'li yılların sonunda bir seri tablo hazırlar. Bunlardan biri basbayağı pipo resmidir ama üzerinde Fransızca bu bir pipo değildir yazmaktadır. Arkasında keyifli bir felsefi tartışma taşıyan bu eserle anlatılmak istenen çok kabaca resmin aslında gerçek objenin bir temsilcisi olduğudur. Ressamın bu çabasında anlama dair onlarca katman bulmak mümkün. Dün Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümünde açılışı yapılan 1915 Çanakkale Köprüsü bizi biraz bu katmanlarda dolaştırdı. Çünkü bu bir köprü değildir. Bu bir vizyonun, anlayışın, Türkiye'nin dünyadaki konumlanmasına etki edecek bir stratejinin uygulamasıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür anlayışının, milli bağımsızlıktaki ısrarının, Türkiye'nin tüm kaynakları ve stratejik konumuyla dünyada hak ettiği noktaya yükselmesi için hayata geçirilen milli enerji ve maden politikası gibi milli ulaştırma ve altyapı stratejisinin bir göstergesi ve ayrılmaz parçasıdır. Cumhurbaşkanımızın Çanakkale Zaferimizin nişanesi, Türkiye'nin tarihe damgası sözü, dünya çapındaki bu dev eserin devraldığı mirası nasıl koruduğunun ve yükselttiğinin bir ifadesidir.
Malkara-Çanakkale otoyoluyla birlikte düşünüldüğünde Türkiye'nin en büyük ulaştırma projelerinden biriymiş 1915 Çanakkale Köprüsü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın daha önce paylaştığı haritaya bakmanızı tavsiye ederiz. Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz ticaret yolu sağlayan orta koridora, Kuzey Marmara Otoyolu'na, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altından geçen hatta İstanbul Havalimanı'na ve bu sisteme entegre edilen 1915 Çanakkale Köprüsü ve Malkara-Çanakkale Otoyolu'nun sağlayacağı katkılara. O nedenle bu bir köprü değildir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu açılıştan önceki günlerde sahadaydı. Kendisinin açıklamalarını pek çok TV kanalına verdiği röportajlardan takip ettik. Bakan Bey bu proje için ülkemizi küresel lojistik üs haline dönüşmek için son virajdır dedi. Onun için bu bir köprü değildir. Malkara-Çanakkale otoyolu Gebze-İzmir otoyoluna bağlandığında tüm Marmara Denizi'ni çevreleyen otoyol zincirinin devamı olacakmış. Bu yüzden bu bir köprü değildir. Proje Avrupa ve Trakya'dan gelen trafik yükünü Kuzey Marmara'yı dolanmadan Çanakkale üzerinden Güney Marmara ve Ege'ye ulaştıracak, Kuzey Marmara hattının ve İstanbul'un trafik yükünü de rahatlatacakmış. Öngörülenden 1,5 yıl önce tamamlanarak 628 milyon avro tasarruf sağlayan Çanakkale Boğazı'nda hele de bayram öncesinde saatlerce kontak kapattıran feribot geçişlerini 6 dakikaya indiren, Trakya ile birlikte Batı Anadolu ve Ege'nin hatta Batı Akdeniz bölgesinin ulaşım, üretim, sanayi, ticaret ve hizmet sektörünü canlandırması beklenen, daha bugünden Çanakkale'deki iki OSB'nin kapasitesinin tamamen dolmasını tetikleyen bu yatırım bir köprü değildir. Avrupa ve Balkanların yanı sıra Yunanistan ve Bulgaristan'la ticari ve kültürel ilişkilerimize katkı sağlayacak, taşımacılıktaki süre ve maliyetleri ciddi oranda düşürecek, dış ticarette avantaj, istihdamda dinamo olacak bu proje bir köprü değildir. Sayın Bakan 1915 Çanakkale Köprüsü ve çevre projeleri için çok kıymetli bir söz daha etti. Ecdada saygı, geleceğe armağandır dedi. Böylece projenin varoluş nedenini kültür ve değerlerimizle yoğrulmuş biçimde Çanakkale'deki mücadele ruhuna, şehitlerimize ihtimamla özetledi. O mücadelenin bayrağını şimdi kimin taşıdığını, ülkemizin ekonomik bağımsızlığını temin eden projelerle milli bağımsızlığına kimin hizmet ettiğini de gösterdi. O nedenle bir köprü değildir.
Peki 2 milyar 545 milyon avro yatırım tutarı yap işlet devret kapsamında özel sektör tarafından Bakan Bey'in deyişiyle hazineden bir kuruş çıkmadan karşılanan zaman, akaryakıt ve çevresel etkileri hesap edildiğinde yıllık 415 milyon avro tasarruf ettirecek bu projeye kimler sahip çıkacak? Gayri safi milli hasılaya 2 milyar 442 milyon avro, üretime 5 milyar 362 milyon avro, istihdama 118 bin kişi sağlayacak bu projeyi kimler alkışlayacak? Son kez tekrarlayalım. Bu bir köprü değildir. Bir yanıyla da herkesin gerçek rengini ortaya çıkaracak turnusol kağıdıdır. Ali Saydam, Yeni Şafak.